Maçta genelde iyiydik defans olarak. Koordine olarak iyiydik. Yani pek hata yapmadık. Zaten 3 tane hata yaptık, 3 tane gol yedik. Genelde iyiydik. Takım iyiydi bugün çok. Beni dinlediler defansta. Çok şey yaptı. Çünkü konuşmadan olmaz bu iş. Arkadan konuşacaksın, defansı yönlendireceksin. Biraz gol kaçırdık ama genelde iyiydik genel anlamda.
Öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum, Beykoz'u kutluyorum. Güzel top oynadılar. Bizler de Laçin Spor olaraktan gençlerle birlikte futbolun geleceğe nasıl hizmet edebiliriz diye çıkmış olduğumuz bu yolda kaybettiğimiz maçlarda üzülmekten ziyade dersler çıkarmaya çalışıyoruz. Bilakis eksiklerimizi görüp oradan bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Kadromuzda oynayan ya da oynamayan fark etmeksizin bütün gençlerin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Hepsine teşekkür ediyorum. Ligi en iyi ileride bitirmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.